Manisa'dan hepinize yeniden selamlar, saygılar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere waffle makinesi kullanmadan tavada 5 dakikada yapabileceğimiz harika bir waffle tarifi vereceğim. Canınız waffle çektiği zaman kolaylıkla yapabileceksiniz. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel tarifin yapılışına geçelim. İlk önce uygun bir kaseye 2 tane bütün yumurtayı ve 4 yemek kaşığı dolusu toz şekeri koyalım ve mikserin yüksek devrinde bu iki malzemeyi çırpalım. Yumurta beyazlaşıncaya kadar yaklaşık 2-3 dakika kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Evet, bakın yumurtamız köpük köpük oldu. İstediğimiz kıvam budur. Şimdi sırasıyla diğer malzemeleri ekleyebiliriz. 1 su bardağı dolusu soğuk sütüm var, onu koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, onu da ekliyorum. Ve tekrardan 1-2 tur şöyle bir karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da bakıp bu güzel tarifi yapabilirsiniz. Sıra geldi kuru malzemeleri eklemeye. 1,5 su bardağı dolusu unu koydum ve sonrasında 1 paket kabartma tozunu ekledim. Tekrardan çırpıyorum mikserle. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü her evde bulunan klasik 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüdür. Şimdi size olması gereken kıvamı göstereceğim. Ne çok sıvı ne de çok katı olmamalı. Şöyle birkaç kepçe sizler için kıvamını gösteriyorum şimdi. Bakın. Bir boza kıvamı diyebiliriz. Çok güzel oldu. Şimdi pişirme aşamasına sıra geldi. Bu kısım da önemli. Uygun bir krep tavasını ilk önce iyice ısıtacağız. Şöyle elimizi değdirdiğimizde birkaç saniye dayanmaması gerekiyor. Ocağımızın orta gözünde ancak en kısık ayara getirelim. O şekilde pişireceğiz. Tavamız ısındıktan sonra bir kepçe dolusu waffle hamurunu döküyoruz tavanın tam ortasına ve kepçeyle şöyle biraz yaydırdım ben. Sonra yaklaşık 2-3 dakika sonrasında göz göz olduğu zaman hemen krebi diğer tarafını çevirelim. O da yaklaşık 1 dakika sonra olmuş oluyor. Tabii bu süre fırından fırına değişir. Lütfen dikkatli olalım ve başından ayrılmayalım. Size birkaç tane örnek gösteriyorum. Dediğim gibi göz göz olduktan sonra diğer tarafı çevirelim. Ve kenarlardan şöyle esneterek çevirirseniz daha kolay olur işiniz. Evet, bakın altı hemen kızarıyor zaten.
Bu şekilde toplamda 8 tane benim çıktı ama dediğim gibi çok fazla büyük değiller. Orta boy waffle'ım oldu. Şöyle kepçeyle biraz yaydırdım ama bunu da çok ince yapmayın. Çok ince olursa çeviremezsiniz hamuru. Şöyle birkaç tane sizlere gösterdim dediğim gibi. En önemli püf noktası ocağımızın en kısık ayarda olması ve kesinlikle yağ sürmedim bu arada tavaya. Onu da söyleyeyim unutmadan. Yağsız başladım en baştan sonuna kadar. Hamurun içerisinde yağ olduğu için yağ sürmeme gerek olmadı. Evet, hepsini bu şekilde bitirdik. Şimdi sizlere şöyle yakından da dokusunu göstereceğim. Evet, bakın yumuşacık oldular. Sıra geldi süsleme aşamasına. İstediğiniz şekilde arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz waffle'ınızı. Böyle çocuklarınızın canı çektiği zaman hemen tavada 5 dakikada oluyor. Şöyle ben ilk önce tabana sürülebilir çikolatadan sürdüm. Evde çikolatanız yoksa bu kısmı atlayıp direkt meyveleri dizebilirsiniz. Evet, bu kısımda ben muz dilimleri yerleştiriyorum. Dediğim gibi her türlü meyveden olur. Çok güzel bir tarif. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup yine videonun altına küçük bir beğeni ve emoji bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Bu sayede videolarım birçok kişinin önüne düşer. Tam orta kısmına ben dondurulmuş orman meyveleri koydum. Mevsim olmadığı için çilek koymadım. Çilek de çok yakışıyor. Fındık kırığı ve evde bulunan çikolata soslarımla süslemeye devam ettim. Tarifi denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Sizler waffle'ımın son kısımlarını izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izleyen ve destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yeni güzel ve farklı lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.